Efendim biraz da piyasaların gündemine bakalım. Altın uzunca bir süre hep yükselişteydi ama artık düşüşe geçti. Dolar tırmanıyor ama bir yandan da. E, altın son dönemin en düşük seviyesinde, hatta öyle söyleyelim. Piyasalar Fed'in faiz kararını bekliyor. An itibariyle altın ne kadar, dolar ne kadar bir soracağız. Uzay Kesmen bizi bekliyor. Uzay, e, merhabalar, kolay gelsin. E, söz sende.
Kapalı Çarşı ve Tahtakale ayaklı borsa olarak bilinir. Biz de piyasanın nabzını attığı yerdeyiz. Kameraman arkadaşım Okan Bıdıklı ile beraber. Şu sıralar dolar yükselişte ama altın fiyatları senin de söylediğin gibi düşüşe geçmiş durumda. Duygu Kaya, biz de öncelikle isterseniz gelin dövizden başlayalım. Şu anda kapalı çarşıda e, Amerikan dolarının alış fiyatı on sekiz otuz dokuz, satış fiyatı ise on sekiz kırk dört bandında. Ee, özellikle e, son birkaç haftadır e, dolar kuru yatay seyrediyor ama zaman zaman yükselişe de geçebiliyor ama genel olarak on sekiz otuz on sekiz bandı arasında dolar kuru gidip geliyor. Şimdi Euro'ya bakacak olursak Euro'da da şu anda on sekiz otuz ikiden alış fiyatı e, mevcut. Satış fiyatına baktığımız zaman da on sekiz otuz sekizi Euro kurunda bu bantta ilerlediğini görüyoruz. Şimdi e, altından konuşalım. Malum altın e, şimdi bugün artık haftanın son işlem günü. Altın haftaya bin üç liradan başlamıştı ama şu an itibariyle dokuz yüz yetmiş dört liraya kadar altın geriledi ve son iki ayın e, en düşük altın fiyatı kaydedildi. Peki şu anda hali hazırda altın fiyatları ne kadar? Onu da burada kapalı çarşıdaki bir başka ekrandan göreceğiz. Bu ekranda şu anda gram altın fiyatı yazmıyor ama gram altın şu anda dokuz yüz doksan yedi liradan fiyatlanmış durumda. Çeyrek altına bakalım. Çeyrek altın e, dün bin altı yüz otuz liradan kapanış yapmıştı. E, şu anda da alış fiyatının bin beş yüz doksan dokuz lira olduğunu görüyoruz kapalı çarşıda. Satış fiyatı ise bin altı yüz kırk üç lira. Yine yarım altına bakalım. E, şu anda yarım altında e, üç bin iki yüz üç lira görüyorum. Satış fiyatı ise üç bin iki yüz altmış bir lira. Cumhuriyet altını en aşağıda görüyorsunuz. altı bin altı yüz liranın üzerinde. Yine satış fiyatı da altı bin yedi yüz lira bandında şu anda gram altı, e, özür diliyorum, Cumhuriyet altında şu anda bu şekilde bir e, fiyatlanması mevcut. Ons altında da e, bin yedi yüz bir dolardan şu anda fiyatlanıyor ama dediğin gibi özellikle e, Merkez e, Amerikan e, Merkez Bankası'nın Fed'in bir faiz arttırımı kararında bulunması bekleniyor. yirmi bir Eylül'de bu karar açıklanacak. Bütün piyasalarda şu anda e, o karara kilitlenmiş durumda. E, Fed'in kararına göre, faiz kararına göre de e, gram altın ve diğer altınların da yine e, Yine düşüş eğiliminde mi bulunacağı yoksa tekrardan yükselişe mi geçeceği belli olacak diyelim.
Kesmen teşekkür ederiz. Piyasaları da takip ediyor olacağız.